Herkese selam. Ben Berat. Bugün Bannerlord'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, önceki bölümde basit bir başlangıç yaptık. Karakterimizi oluşturduk. Birkaç çapulcu falan kestik. Arenadan arenaya koştuk işte. Bu seferki hedefimiz klanı oluşturmak. Bir klan oluşturup kardeşlerimi alacağım. Onun dışında yanlış değilsem birisiyle evlenmiştik herhalde. Aynen Zuad'la. Onu da yanımıza alırız. Ee, şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Şu anda müsait değil ne ya? Klanımızı kurduktan sonra kardeşimizi kurtarırız. Ne diyor? Cemaat olmadan cemaat olarak. Atölye pek bir iş yapmıyor zaten. Zeytin cenderesi mi açmıştık? Galiba. Gerçi depoya aktar demiştik de acaba bir şey yapmış mıdır? Neyse oraya doğru gidelim. Yanımıza bir yoldaş alacağız. Klanımızı kurmak için. Bu önceki bölüm bakmıştık buna. Beğenmemiştim. Yemeğimiz var. Ya para çok eksilerde. Acıyordum. Hekimlik becerisi varmış. İşimize yarar. Ee, zaten burada niye olarak gönderdim ki?
Peace to you.
Şöyle alalım. Bir şey mi eksik acaba? iki bin dinar, kırk üç nam. Nam ve paramız eksik. Arenaya denk gelebilseydik hallolurdu gibi. Sığınaklar da eskisi gibi değil zaten. Bir şey kazandırmıyor. Arenalar da yok. Bakalım ne kadar zeytin yağa dönüşmüş. seksen altı. Galiba Pravent'te güzel fiyata satıyorduk. Ya Pravent'te ya da Oksal'da, yani yanlış değilsem. Gerçi bu neye yarayacak onu da bilmiyorum ki. Pek bir getirisi yok. Arena varmış. Severiz.
Katılalım. üç Lord. Safkan Bataniyat. Fena değil. Pahalı bir at. Bakalım ne kadarmış Safkan Bataniyatı. Hadi ama. Güzel. üç Lord demişti ama. Elçilenmiş bile. Hedefimiz namımızı yanlış desem elliye çıkarmak. Elimizdeki hatta pahalı bir at zaten. Oradan klanımızı kurarız. Kardeşimizi de kurtarırız. Ondan sonra zaten ya paralı ya da sadakat yemin ederiz. Muhtemelen Nordlara katılacağız da. Biraz daha Savaşçı zorluk sanki çok mu kolay oldu? Bundan sonra bir bakayım değiştirebiliyor muyuz? Ne kadarmış? sekiz bin. Güzel. Da yüz ne ya? Güzel kullanılan Karbenşit. Tiyal çok uzak. Benkanok. Ha, neredeyse aynı şey. Boş ver ya. Uğraşılacak bir şey değil. Hmm, gönderli kullanırız muhtemelen. Şuradan oyun zorluğunu değiştirebiliyor muyuz? Bakacaktım. Ee, sefer ayarları. Heh, Sancak Bey. Çok kolay oldu yani. Her şeyi öyle rahat elde etmek. Tadını da kaçırır muhtemelen.
Ne kadar namımız? Bir. Bir çapulcu grubu kesersek klanımız kuruluyor. Ama şansımıza bak ya. Deniz yağmacıları. Burada bir sığınaklar mı var acaba? En son Battaniye falan şampiyonlar almıştık. İleriki zamanlarda atlı birliğe de ihtiyacımız olacak. İmparatorluk katafraktını alırım muhtemelen. Maşallah. Neyse Allah'tan üstümüzdeki zırh o kadar kötü değil ya. Eyvah eyvah. Bizim adam önden atladı. Yediler bizim adam. Hadi bizim okçuların şu an bunları eritmesi lazım. Saniyeler içerisinde ya. Gerçi seviyeler o yüksek, o kadar yüksek değil. Şöyle kendime çevirebilirsem arkalarından bizim okçular. Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Güzel. Kayıpsız kurtardık. Evet, klanımızı da kurduk. Yani kısa at üstünde kullanacağım için uzun olması iyi olur. Yanımızdaki adamda tabii her zamanki gibi hiçbir şey yok. Şunları sana verelim. Süvari. Eğer yok muhtemelen. Aynen. Berbat bir halde ya.
Şuradan şeyleri satalım. Pravend'e girdiğimiz zaman zaten görev gelecek muhtemelen. Liderlik, bütün askerlere tecrübe, savurma hızı. Yani şu an hiç denizci işine de girmedik. Deniz savaşlarına ne zaman gireriz bilmiyorum. Binicilik gerek var mı bilmiyorum da. Bir taktik verelim. Otomatik savaş modu demiştim.
See you. Come. I know that in.
Yani yüz kişiyle bir on kişilik haydut grubuna saldırdığımız zaman saçma sapan askerlerimiz ölmeyecek. Ee, şu sınıra gidip kardeşlerimizi kurtaralım.
You finally we have that.
Yani kendimiz girelim. Nasıl ya? O kadar alışmışım ki eski Bannerlord'da. Az kalsın adamın üstüne koşuyordum. Yetişebilir miyiz? Nasıl ya? Arkasından saldırıyorum. Tek yemiyor, şaka gibi. Evet. Biraz fazla artistik yaptım galiba Sancak Bey falan. Neyse biraz dinlenelim. Dinlendikten sonra kardeşimizi kurtarmaya gideriz. Şu savunma yönümü biraz geliştirmem gerekiyor ya. Adamın neredeyse bir vuruşunu bile engelleyemedim. Yetişebilseydiler çok iyi olurdu ya. Suyun içinde bayağı yavaş kalacaklar. Aslında onları kendime yöneltirsem bizim okçular da onları eyvah eyvah.
Eyvah. Hiç güzel olmadı. Neyse denemiş olalım en azından. Otomatik savaş modu. Yani bir kayıp. Buradaki askerleri de almak istemiyorum ya. Gerçi Vlandia keskin nişancısı var da. Bir Battania yani şampiyonu kadar olamaz. Rezalet ya. İkidir çapulculardan dayak yiyorum. Çalış çalış bekleme. Hmm, bizim acilen birisine katılmamız lazım. Para suyunu çekiyor. Eyvah eyvah. Şu an onları yenebilecek güçte değiliz. Ama yenersek çok güzel loot verir. Bilmiyorum, cengaverlik yapıp önden gitmezsem alabiliriz de. Asıl sorun ne var? on bir süvari. Hmm. Şöyle dolaşmayır. Alabilir miyiz acaba? Şahsen kendime hiç güvenmiyorum. Elimdeki silahlara da güvenmiyorum. Güzel bir gönderli silah bulabilseydim. Hmm. Alalım. Hareket hızı. Güzel. Yemek şimdilik biraz var. Çok karanlık.
Eyvah eyvah. Bak kenardan kenardan. Eyvah. Üçtür çok pis dayak yiyorum. Neyse alışacağım alışacağım. Sancak Bey biraz zorladı ama alışacağım. Neyse ben şu garibanları öldüreyim o zaman. Şey öldüremiyorum. Şehre de bakmadım ne var ne yok diye ya. Biraz okçuluk kasayım en azından. Tabii bizim karakter askerleri şuraya çağıralım. Elimizdeki oku değiştirebilirsek. Daha doğrusu yayı. Elimizdeki ok aslında bayağı iyi de. Yay çok kötü kalıyor. Evet, bizimkiler de geldi. Daha son seviye bile değiller yani. Düşük seviyeli halleri. Efsane askerler ya. Değersiz yani çapulcu. Şunu alalım. Şimdi bu yetmiş tane kaçakta gözüm kaldı da alabilir miyiz? Elimizde hiç Patan Efyan şampiyonu yok bile. Zannetmiyorum ya alabileceğimizi.
Ee, bakayım gönderli silah var mıdır? Çok güzel bir silah benziyor. Silah menzili seksen dört. Yok ama kısa. Ve kalkanı bırakabiliriz ama gerçi on altı kaymış. Zaten o kadar param var. Neyse gidelim şu sığınağa. Bir kurtaramadık kardeşimizi ya. Gelen giden bizi dövüyor. Elime sağlam bir şey alabilseydim. Yay da bakmadım ya. Şimdi girelim. Gizliliğin gece veya gündüz etki ettiğini hani ediyor mu etmiyor mu bilgim yok. Belki de geceleyin daha zor fark ediyorlardır. Hiç anlamadığım konu arkadan vurmama rağmen yine aynı şekil. Tekerli becerim düşük olduğu için mi acaba? Eyvah, hayır. Silahtan kaynaklı mı? Muhtemelen. Bu silahla arkadan sinsi saldırı yapıyoruz. Aynen. on sekiz mi? Yanlış silahla saldırmışız demek. Şuradan gidiş yok herhalde. Hmm. Eyvah. Ha anladım. Galiba gündüz şeye girsem bile hayır hayır o silah değil o silah değil. Gündüz otlar seni saklamıyor herhalde. Hmm. Gece girmeyi deneyelim.
Bakalım fark edecek mi? Bakalım görecek mi? Aynen. Gündüz olduğu zaman şuradan görüyormuş. Öğrendiğimiz iyi oldu. Yine tek yemedi bak. Az kalsın gene gidiyorduk. Ya birisine iki yüz dokuz vururken hani bir diğerine kırk veya altmış gibi bir şey vurman çok saçma. Kafa, kafaya da vurmadım. iki yüz dokuzu kafaya vurmadı yani. Evet. Gece olunca fark etmiyormuş. Hareket edersen fark ediyor ama. Ve dibine girirse. Ya bu gizlilik olayını ben de sizle beraber öğreniyorum. Gerçi sen beni görsen daha iyi değil mi? Yine mi başaramadık? Ah, hiç uğraşamayacağım ya.
Look, we can still...
I knew you. Meet me there.
Güzel kardeşimizi de aldık.
Don't let your conscience bother you about letting me go, by the way.
Ya var git yoluna. Güzel. Ailemizi de kurtardık. Şuradan bir gönderli silah verelim. Gönderli pala falan bulabilseydim çok iyi olurdu ya. Neyse en azından hedefimize ulaştık. Zor da olsa. Ee, şunu da yanımıza çağıralım. Sen de gel. Sanki bir kız kardeşimiz daha mı oluyordu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Normalde sanki bir savaşçı kardeşimiz var zaten. Bir de iki tane küçük kardeşimiz var diye hatırlıyorum. Neyse onlar da yanımıza gelsin. Arena da var. Ve o zaman şu arenayı da oynayalım. Yavaştan sonlandıralım. Kara yürek. Bayağı güzel bir şeymiş. Hem uzun. Gerçi şöyle elimdeki gibi bir şey bulabilseydim. Evet şu sancak beyine alışmam lazım. O ne ya? Hayret bizimki aldı. Güzel. Buradan da şampiyon yine. Bakalım. Bir de burada kaybediyormuşum. Efsane olur.
Ticaretten Karayürek. Güzel. Bu savunma hasarı yetmiş beş. yüz yirmi üç. Silah menzili yüz on altı. Şimdi aynı menzildeler ve Karayürek çok daha iyi. Hem balta kalkanlara karşı çok daha avantajlı. Evet. Bu bölümde bu kadar diyelim. Vaktini ayırıp izleyenlere teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki, bir sonraki bölümde muhtemelen Nord taraflarına gideriz. Artık e, paralı mı oluruz, sadakat mı, yemini mi ederiz bilemem ama bir sonraki bölümde karar verelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.